Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Kaderin böylesine yazıklar olsun. Her şey karanlık, nerede insanlık? Kula kulluk edene yazıklar olsun. Batsın bu dünya, bitsin bu rüya, ağlatıp da gülene yazıklar olsun. Dolmamış çileler, yaşanmamış dertler, hasret çeken gönül benim mi olsun? Ben ne yaptım kader sana, mahkum etti beni bana. Her nefeste bin sitem var, şikayetim yaradana, şikayetim yaradana. Şaşıran sen mi yoksa ben miyim bilemedim. Öyle bir dert verdin ki kendime gelemedim. Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu bulamadım. Of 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 of. Ben mi yarattım, ben mi yarattım derdi ızdırabı? Ben mi yarattım günah zevk olmuşsa, vefa yorulmuşsa, düzen bozulmuşsa? Ben mi yarattım, ben mi yarattım, ben mi yarattım derdi ızdırabı? Ben mi yarattım günah zevk olmuşsa, vefa yorulmuşsa, düzen bozulmuşsa? Ben mi yarattım? Batsın bu dünya, bitsin bu rüya, aşksız geçen ömrüme yazıklar olsun. Dolmamış çileler, yaşanmamış dertler, hasret çeken gönül benim mi olsun? Ben ne yaptım kader sana, mahkum etti beni bana. Her nefeste bin sitem var, şikayetim yaradana, şikayetim yaradana, şikayetim yaradana. Şaşıran sen mi yoksa ben miyim bilemedim. Öyle bir dert verdin ki kendime gelemedim. Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu bulamadım. Of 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 of.